Bazı ülkelerin yerel ligleri futbol severlere göre oldukça abartılmıştır. Kimi ülkelerde abartılmış olma durumunun sebebi oynanan futbolun kalitesi ve rakipsizlik durumuyken, kimisinde de şişirilmiş değerlere göre ülke dışında gösterilen performans durumudur. İşte bahsedeceğimiz abartıldığı düşünülen bu müsabakalar beklentilere göre sonucun bir hayli zayıf kaldığı yerler. Yerel liglerdeki şişirilmiş piyasa değerleri, ülke içi rekabet ve Avrupa'da gösterilen performanslarıyla büyük hayal kırıklığı yaratan ve abartıldığı düşünülen ülke liglerine gelin hep birlikte bakalım. Başlıyoruz belki de Çiftçiler Ligi dendiğinde neredeyse tüm futbol severlerin aklına gelen ilk yerle. Fransa birinci Lig. Fransa Lig birin Çiftçiler Ligi unvanını alması aslında sadece Paris Saint-Germain'in hakimiyetine dayanmıyor. Burada iki bin bir ve iki bin sekiz yılları arasında üst üste yedi kez Lyon'un şampiyon olması, futbol severler tarafından Lig birin bir geçerliliği olmadığı söylentilerinin yayılmasına neden olmuştu. Ancak iki bin sekiz yılından sonraki yaşanan dört sezonda da şampiyon olan takımın farklı olması, bu fikrin kısa bir sürede olsa rafa kalkmasını sağladı. Ta ki Paris Saint-Germain'i Katarlı yatırımcılar satın alana kadar. Paris Saint-Germain'in Katarlı yatırımcılara satılmasının ardından Fransa Ligi'nde yeni bir hegemonya kuruldu. Son on iki sezonda on defa başkent ekibinin şampiyonluğu görülmüşken Lig bir Çiftçiler Ligi dendiğinde ilk akla gelen yer oldu. Çünkü gerçekten de başkent ekibinin burada herhangi bir rakibi yok. Ancak bu ligde dalga geçilmesinin sebebi sadece Paris Saint-Germain'in hakimiyeti değil. Kulüp Lig birde fırtınalar estirip Avrupa'da onca harcamaya rağmen kupa kazanamadı. Bu da Lig birin herhangi bir geçerliliği olmadığının en büyük belirtisi futbol severlere göre. Aslında Fransa Lig bir Avrupa'nın değer anlamında en başarılı beşinci ligi. Kendileri beş büyük lig içerisinde anılıyor. Futbol severler de gerçek anlamda Paris Saint-Germain haricinde üst seviye bir takımın bulunmadığı bir lig için bu sıralamanın abartı olduğunu düşünüyor. Mesela Fransa Ligi henüz geçtiğimiz sene UEFA ülkeler sıralamasında kendisinden bir hayli düşük finansal imkanlara sahip olan Eredivisie'nin bile gerisine düşmüştü. Bu bile futbol severleri destekler nitelikte. Aslında milli takımlar konusunda çok başarılı olan Fransa'nın kulüpler düzeyinde ülkeye soktuğu son kupa bundan tam yirmi sekiz yıl önce Paris Saint-Germain'le gelmiş. iki bin yılından sonra Fransız takımları tam dört defa Avrupa Kupalarında final oynarlarken tamamını kaybetmiş durumdalar. Fransızların bir Avrupa Kupası'na en yaklaştıkları an son senelerde iki bin yirmi yılında Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi'nde final oynadığı maçtı. Avrupa'nın en büyük beşinci ligi olarak gösterilen Fransa Lig birin son otuz senede herhangi bir Avrupa Kupası yok. Beklentilerin karşılanamadığı, rekabet içermeyen Fransa Lig bir, futbol severler tarafından abartıldığı en çok düşünülen liglerden. Eğer ada futboluna hakimseniz sizin için Birleşik Krallık'ta İngiltere Premier Lig'den sonra en ilgi çekici yer İskoçya Premiership'tir. Peki İskoçya Ligi denildiğinde aklımıza ilk ne gelir? Celtic, Rangers ve onların büyük bir rekabeti olan Old Firm. Peki ya bunun haricinde? Neredeyse hiçbir şey. Çünkü bu iki takım ligi öylesine büyük bir hegemonya altına almış durumda ki diğer takımların neredeyse hiçbir esamesi okunmuyor. Premiership'te onlar haricinde herkes figüran.
İşte bu sebeple Celtic ve Rangers'ın hem mali hem de diğer birçok alanda diğer figüran takımlarla arayı açmasına neden oldu. İskoçya'daki bu iki büyük haricindeki son şampiyonluk, Aberdeen'in bin dokuz yüz seksen dört seksen beş sezonunda Alex Ferguson ile yaşadığı zafer. Lig zaten iki takımın elindeyken iki bin on iki yılında Rangers'ın ligden ihracı Celtic'in tamamen rakipsiz kalmasına neden oldu. Rangers'ın küme düşmesinin ardından ligin marka değeri hem mali hem de sportif anlamda büyük zarar gördü. O senelerde Celtic'in her sene bu ligde şampiyon olup Avrupa'da kolay gruplardan çıkamadığını ve neredeyse küçük denilebilecek takımlara yaşadıkları hezimetlere defalarca şahit olduk. Ancak Rangers'ın dönüşüyle birlikte son senelerde lig biraz daha toparlamış gibi duruyor. Ancak hala da İngiltere Premier Ligi'nin yakınından dahi geçemiyorlar. Bu iddia bize ait değil. İskoç taraftarların bir kısmı Premiership'i Premier Lig'e rakip olarak görüyor. Aslında Rangers'ın U E F A'da yaşadığı başarı her ne kadar bu ligin son senelerde abartılmadığını düşündürse de Rangers'ın o dönem kurduğu takım yapısının İskoç takımlarıyla alakası dahi yoktu. Burası Avrupa'nın en değerli on beş liginden biri ve vaat ettiği potansiyele göre gerçekten kötü durumda. İskoçya Premiership Old Firm derbisi ve iki kulüp arasındaki şampiyonluk farkının az olması haricinde hiçbir şey vaat etmeyen bir lig. Avrupa'da da altmış yıl önce Celtic'in aldığı kupa haricinde herhangi bir başarıları bulunmuyorken şu anda en sıkıcı liglerin başında geliyorlar. Suudi Arabistan Ligi projesini hepimiz biliyoruz. Prens Salman özellikle geçen yıl transfer dönemi öncesinde yaptığı kritik hamlelerle ligdeki birçok takıma devlet destekli fon sağlamıştı. Kulüplere sağlanan maddi fonların ardından Suudi Arabistan Ligi transfer döneminde adeta yıldız akınına uğradı. Cristiano Ronaldo zaten halihazırda bu ligdeyken Benzema, Neymar, Sadio Mane, Firmino, Milinkovic-Savic, Riyad Mahrez, Laporte, Ruben Neves, Aleksandar Mitrovic gibi önemli futbolcular da Arap Yarımadası'nın yolunu tutmuştu. Lige yapılan bu kadar yatırımların en önemli amaçları Suudi Arabistan'ın imajını sporla düzeltmek ve belki de Cristiano Ronaldo'nun da söylediği gibi beş büyük ligden sonra en iyisi olmaktı. Her şey de güzel başlamıştı aslında. Ülke Kasım ayında yaptığı yatırımların meyvesini alarak iki bin otuz dört Dünya Kupası'nı düzenlemeye hak kazanmıştı. Ancak bu durumun tersine dönmesi ve tabiri caizse balonun patlaması çok uzun sürmedi. Ocak ayına gelindiğinde burada top koşturan futbolcular hakkında bir dizi iddia ortaya atıldı. Kış transfer sezonu öncesinde Benzema, Firmino ve Jordan Henderson gibi futbolcuların ülke futbolu ikliminden sıkıldığı ve buradan ayrılmak için fırsat kolladığı haberleri çıktı. Ki bu haberlerin üzerine de Jordan Henderson'ın Ajax'a katılması bu söylentileri doğrular nitelikteydi. Hala da aslında buraya para için giden birçok futbolcunun mutsuz olduğu haberleri gündemde. Ayrılık haberlerinin haricinde ülke futbola yatırdığı paranın hakkını henüz almış değil. En çok istedikleri şeylerden biri olan taraftarları stada çekmek ve halka futbolu sevdirmek gayesine ulaşamadılar. Futbol kültürü ve gerçek bir rekabetin olmaması bu durumun en büyük sebebi. Videoyu izleyen sizin bile bu sene herhangi bir Suudi Arabistan Ligi maçını doksan dakika izlediğinizi düşünmüyorum. Yapılan devasa yatırımlara rağmen Suudi Arabistan Pro Ligi abartılı söylemlerin karşılığını hiçbir zaman veremedi.
iki bin onlu yılların ortalarında Çin'de futbolun gelişmesi amacıyla devlet destekli bir hamleye imza atıldı. Hükümet destekli bu plana göre futbolun ülkede gelişmesi amacıyla devlet futbola maddi fon hazırlayacak ve yerel markaları buraya teşvik edecekti. Ki iki bin on altı yılıyla birlikte bu destekler en üst seviyesini gördü. Çin'deki yerel birçok şirketin sponsor olduğu takımlar devasa ücretler vererek birçok yıldız futbolcuyu bu lige getirdi. Dönemin büyük yıldızlarından olan Oscar, Hulk, Alex Teixeira, Jackson Martinez, Ramirez gibi futbolcular yüksek bonservisler ve maaşlarla takımlara katılırlarken Çin Ligi'nde futbol severler gerçekten stadyumlara çekildi. Hatta bu yatırımlar sonucunda da bu ligde oynayan takımların Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne katılacağı söylentisi bile çıktı. Ancak bu kadar hızlı ve suni bir şekilde şişirilen ligin patlaması da uzun sürmedi. iki bin on yedi yılında Çin Futbol Federasyonu bu kadar yüksek harcamaların mali olarak sürdürülebilir olmadığını söyleyerek futbolcu vergi sistemini hayata geçirdi. Buna göre transferde en az beş milyon euro harcayan her kulüp aynı miktarı Futbol Federasyonu'na yetiştirme bedeli üzerine vermek zorundaydı. Yani elli milyon euro bir transfer harcaması yaptığınızda aynı miktarı federasyona da vermek durumundaydınız. Bu kural ülkenin yıldız oyuncu hamlelerinin biraz önüne geçse de asıl darbe iki bin on dokuz yılında vurulacaktı Çin Ligi'ne. Federasyon bu sefer de kadroya yazılabilecek otuz bir futbolcunun yirmi altısının Çinli, geri kalan beşinin ise yabancı olabileceğini açıkladı. Üstelik bu beş yabancı futbolcunun sadece dört tanesi sahada olabiliyordu. Federasyonun çıkarttığı bu katı kurallar sebebiyle dev yatırımcılar futbola yatırım yapmayı kestiler. Bunun sonucunda da birçok kulüp aynı dönemde patlak veren Covid on dokuz pandemisi nedeniyle hem de yatırımların kesilmesiyle mali krize girerek çıkmaza düştü. Futbol kulüplerinin mali krizleri o kadar yüksek seviyelerdeydi ki Çin Ligi'nin son şampiyonlarından olan Jiangsu Suning futbola yatırımlarını durdurdu. Bu dönemde tam on altı kulüp iflasını açıkladı. Yani Çin Ligi'nin patlaması çok da uzun sürmedi. Burası da bir dönemin en çok abartılan liglerinin başında geliyordu. Ve geçiyoruz birçok futbol sever tarafından bol gollü geçtiği için en sevilen liglerin başında gelen Eredivisie'ye. Bu ligle ilgili daha öncesinde uzun bir analiz videosu yapmıştık. Burada maçların zevkli geçmesinin yanı sıra bu ligin en büyük handikapı Ajax, P S V, Feyenoord, A Z ve Twente dışındaki takımların neredeyse hepsinin yarı profesyonel takım gibi gözükmesi. Yani saydığımız kulüpler haricinde ligin bir geçerliliği yok diyebiliriz. Diğer takımlar hem mali hem de birçok başka yönden Ajax, P S V, Feyenoord gibi takımlarla bırakın yarışmayı, sürpriz yapıp çelme bile takamıyorlar. Sırf yetersiz rakipler yüzünden Belçika ile birleşik bir lig kurulması bile gündeminde yıllardır Hollanda'nın. Tüm bunlara rağmen Eredivisie'nin son yıllardaki gelişimi takdire şayan. iki bin on yedi yılında UEFA ülkeler sıralamasında on dördüncü olarak dibi görmüş bir lig konumundalarken geçtiğimiz yıl Fransa'yı bile geçip bir süreliğine beşinci olmuşlardı. Şu anda UEFA ülkeler sıralamasında altıncı olmaları bile bu kadar zayıf takımın bulunduğu bir lig için muazzam bir başarı. Hollandalılar için P S V, Ajax ve Feyenoord Avrupa'da her şeyleri diyebiliriz. Ligin abartılma konusuna geri döndüğümüzde burada oynanan futbolun kalitesi ve şişirilmiş futbolcu değerleri büyük soru işareti. Belki de sırf bu sebep yüzünden burada şov yapan futbolcular daha iyi liglere transfer olduklarında zayıf kalabiliyorlar. Son yıllarda Antony, Cody Gakpo, Van de Beek, De Ligt, Noni Madueke gibi futbolcular buradan üst seviyeye geçip hayal kırıklığı yaratan oyunculardan.
Geçtiğimiz aylarda yaptıkları rekor yayın ihalesi anlaşmasıyla Eredivisie'nin gelişimi sürecek gibi dursa da futbolcu değerlerinin şişirilmesi, transfer ücretleri ve gerçek anlamda birkaç takım haricinde rekabetin bulunmaması bu ligin abartıldığı konusunda bize büyük ipuçları veriyor. Ve son olarak Süper Lig. Geçmişten beri sadece altı şampiyonun çıkabildiği Süper Lig kesinlikle Avrupa'nın beklenti anlamında en zayıf kalan liglerinden bir tanesi. Neredeyse her yıl en az ilk beş büyük futbol ligi kadar maaşların verildiği ligimiz şu anda Avrupa'nın dev liglerinden sonra bir milyar euro ile en değerli sekizinci lig. Ancak her ne kadar değer anlamında Avrupa'nın kalburüstü iyi seviyelerinde gözüksek de yerel ligdeki sağlam rekabet haricinde takımlarımız Avrupa'da pek bir varlık gösteremiyorlar. Kulüplerimizin son senelerdeki silik Avrupa performansları hepimizin malumu. Ülkemiz bir Avrupa turnuvasında en son iki bin on iki iki bin on üç sezonunda yarı final oynamışken sadece iki bin yılında kupayı kazanabildi. Verilen maaşlara, bonservislere göre fiyat performans anlamında en kötü liglerin başında geliyoruz. Buna rağmen yerel basın ve sosyal medya tarafından futbolumuz adeta göklere çıkartılıyor. Ligimizin abartılma nedeni kendimizi dev aynasında görmemiz. Süper Lig son dönemde artık iyiden iyiye birkaç takımın hakimiyetine girecekmiş gibi gözükürken en abartılmış liglerin başında geliyor. Yetersiz ve kötü Anadolu takımları, kaos futbolu ve şişirilmiş dev takımlarla önümüzdeki senelerde geleceğimiz çok da parlak gözükmüyor. Dediğimiz gibi bahsettiğimiz tüm bu liglerin abartılma sebepleri farklı. Kimisi aşırı yüksek beklentiyi karşılayamamış, kimisi kendisini olduğu seviyeden daha da yüksekte görüyor. Kimisi suni bir şekilde şişirilme yaşamış ve son olarak kimisi de rekabetsiz sıkıcı ligler. Bazıları abartı, bazıları da sıkıcı. Saydığımız müsabakalar haricinde elbette bu listeye girebilecek pek çok müsabaka da bulunuyor. Yeri geliyor Almanya Bundesliga, Serie A, La Liga ve hatta Premier Lig'e bile abartıldığı konusunda yakıştırmalar yapılabiliyor. Bundesliga'da bu sezon haricinde Bayern hegemonyası, Serie A'da iki bin onlu yıllarda Juventus hakimiyeti, Premier Lig'de son yıllarda Manchester City hakimiyeti ve La Liga'da neredeyse Real Madrid, Atletico Madrid ve Barcelona haricinde takım bulunmaması en büyük eleştiri sebepleri. Yani her ülkeye bir neden bulunabiliyor futbol severler tarafından. Videoda bahsettiğimiz bu liglerde dönen milyarlarca euro paralara ve yıldızlara rağmen hangisinin gerçekten oturup doksan dakika sıkılmadan maçını izleyebildiniz ki? Peki sizce en abartılmış olan lig hangisi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.